Hepinize merhabalar.
Hepinize merhabalar.
Thank you very much.
<laughs>
Mr. Yusuf, Mrs. Ebru, Mr. Cihan. Bugün sizlerle Tanzanya'nın çok önemli gelir kaynaklarından bir tanesi olan baharatlarının üretildiği Zanzibar adasındaki böyle güzel bir baharat çiftliğine gideceğiz.
Aslında sadece baharatlar değil, yani bir kahvenin en küçük halinden içmelik haline gelene kadar hangi aşamalardan geçiyor. Ondan sonra tropikal meyveler.
Thank you very much. Atladık son model taksimize. Burada genelde arabalar Toyota, farkında mısın?
Evet, anlamam çok ama.
Minibüsler, özel araçlar. How is business?
Ah, 50-50, you know. That's what means. Petrol, yeah?
How much is a liter in here?
Approximately like $1.
Tam şey ya, welcome to the jungle işte.
Evet, turumuz başlıyor arkadaşlar, geldik.
Evet, inşallah ağzımız yanmadan güzel güzel baharatları deneyeceğiz bakalım burada.
Sadece baharat denemeyeceğiz ya.
Ne deneyeceğiz başka?
Buranın adı baharat turu diye sadece baharat deneyeceğiz sanıyorsun.
Ne deneyecek başka?
Meyveler, sebzeler.
Gerçekten.
Asante.
Evet, geldik bakalım. Direkt böyle bir yüzümüze bir sıcak hava püskürdü değil mi? It's hot.
It's hot, yeah? You know, you walk on a
Bak şimdi bir şey yapacağım. Şimdi bakın buranın bir şarkısı var. Ben ona başlar başlamaz hemen eşlik ediyorlar bana. Bak şimdi. Jambo. Jambo nana.
<laughs>
Habari.
<laughs>
Zor tutuyor bak kendini katılmamak için. Burada göreceğimiz baharatların bir kısmı ilaçlarda kullanılırken diğer bir kısmı ise yemeklerde kullanılan baharatlarmış. Bakalım, merakla bekliyoruz, göreceğiz.
You know what is this?
This is soğan.
So?
<laughs>
Çok güzel bir kokusu var. Limon çimeni deniyormuş burada buna. Çay yapıyorlarmış bundan. Zaten çaylarını
Çok güzel. Bununla çok güzel limonata yapılır.
limonu. <laughs> It's good for skin, isn't it?
Yes, we make a lotion with this one.
Yeah. Ha.
Lotion is coconut.
Kaşıntı geldi bana ama.
But when you've been in Asia country, Malaysia,
İnşallah alerjim yoktur.
Right. Öyle aç gibi hemen dalarsan milletin tarlasına.
Tamam.
Heh. Yıka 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 yıka. Ah benim gülüm ya.
<laughs>
Ah benim gülüm.
Ay benim alerjim varmış buna.
Dök.
Tamam, bu kadar yeter.
Normalde 25 hektar alanmış bu ekili olan bölge, ancak turistler için ayrılmış olan daha tabii ki ufak bir bölgesiymiş. Biz şimdi burada soğan çiçeğiyle başladık gezimize.
Evet, alerji oldum galiba.
Alerji olarak başladık. Bakalım günün ilerleyen saatlerinde ne gibi reaksiyonlar gösterecek vücudumuz.
<laughs> Umarım geri dönebilirim. Benim bir can hakkım gitti.
I tell you something. She can carry this like she does.
Nani? She wants to get?
Yeah, she can.
Ben taşıyorum.
Nani? Nani muuza mahindi? Kidogo.
Dur dur taşırım. Ama onun kafasında bir şey... <laughs>
But you have to give your hat to her.
Bir şey söyleyeceğim. O kadar ağır ki beynim çıkacak.
Leta hiyo, leta hiyo. <laughs>
Evet, su şişeleriyle taşıma yapan arkadaşımız bakalım burada harbisiyle yapabilecek mi?
Tamam. Bu benim kilom kadar. Dur.
Yaparsın. Sen hemen seni su şişesine doğru alıyoruz.
Sen de ne?
Sen bir taşısana şimdi, ona vereceğim.
Jambo bana.
Wewe piga picha tu, anakuibia mwenzio mume.
Yani. <laughs> Evet arkadaşlar, Cihan'ı kaptırdık.
Burada avokado ağacı var. Biliyorsunuz ki biz çok severiz Cihan'la. Açıkçası ben avokado ağacının bu kadar büyük olacağını hiç tahmin etmezdim. Böyle küçücük dallarından çıkıyor, tatlış bir ağaç diye düşünüyordum hep.
Ben de öyle düşünüyordum.
What is this?
Evet, what is this?
<laughs>
This is a pencil.
He's going to give you the leaves.
<laughs> Aha, bize o şimdi.
Smell it, maybe you'll know what it is.
Bakalım neymiş, anlarsınız belki diyor.
Ha, dur, tarçın.
Yes, cinnamon.
Cinnamon. Aa, cinnamon. Biz de boş değiliz aga. We are from Turkey.
Sana.
Çilek çakması dikenli olan çilek var ya.
Benim bayıldığım meyve.
O buymuş. O buymuş. So this must be about ready, no?
Ready. You saw on the way. There are so many now because now it's the time of this one.
Yeah. Right, okay.
Ne güzel bir şey yaptı ya. Bakın burada oturdukları yerden bunları örüyorlar, satıyorlar. Hihi.
Evet, burada bir pilav günü yakaladık.
Chakula chema. Chakula chema. Pilau, chapari, chapari, see, huh?
Good, huh?
Curry sauce, coconut oil,
Canım çekiyor ki.
Good.
curcuma inside. You see over there, over there.
What is it?
It is a
Ha, aa, bak bu meyve ağaçta.
Jackfruit.
jackfruit.
Evet, Afrika'nın en büyük meyvesi bu. Ağaçta büyüyen. How many kilograms? Kaç kiloydu bu?
This one is more than 50.
<laughs> Bu meyvenin bir tanesi 15-20 kiloya kadar ulaşabiliyor ve asıl ilginç olan tarafı ise aşağıya düşmüyor. Yani bu dal onu nasıl taşıyor bilmiyorum ama ne kadar büyürse büyüsün düşmüyor.
Harbi.
Yukarı çıkıyorlar, kesiyorlar, o şekilde alıyorlar.
Evet.
<laughs>
Acaba bir ağaçtan kaç tane çıkıyor?
More than 50, 100.
Bu arada burada hiçbir arkadaş boş durmuyor. Bak bir yerden, bir taraftan bize buraları tanıtıyor. Bir taraftan da eliyle sürekli bir şeyler örüyor.
Değil mi?
Tayari? This way.
Sonda sana satacak olmasın onu.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Arkadaş selam.
Arkadaş.
Merhaba, nasılsın? Çoluk çocuk nasıllar? <laughs> How is the children, I say? <laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Çok iyi.
Çok güzel.
Çok güzel yemek, çok güzel. Hiyo unampigia kama hii?
Zanzibar. You see zencefil flower.
Zencefil mi?
Zencefil.
Aha, o mu?
You see over there. There's the zencefil flower.
Aa, zencefil. So you, bu zencefili buradan çıkartıp soyduğun zaman.
No, we take a root. We don't take a flower. We take a root.
Aha. Zencefil köklerini gördük şu anda. Bir kısmı toplanmış, bir kısmı da toprağın altında diyor. Kazıp bunları çıkartıyorlarmış. Her derde deva zencefil.
Zencefil.
<laughs>
<laughs> Zencefil.
Burada zencefili her yerde kullanıyorlar. Yemekte, içecekte, başka neyde?
Nerede ne varsa.
Her şeyde kullanıyorlar işte.
Evet, evet. O yüzden biraz böyle acımtırak oluyor ama alıştığınız zaman hem sağlıklı hem çok güzel bir tat veriyor yani.
Bize burada dediler ki bir kuru yemiş yetişiyor. Anlamıyoruz. Jugu mu diyordu?
Jugu. What is the name of it?
Jugu.
Jogu.
Jugu Kiswahili.
Jugu.
Jugu diyorlar. Ne olduğunu anlamıyoruz. Cihan da tabii ki cebinden hemen çıkardı bunu. Dedi ki bu mu?
Kahvaltı.
Onlar dedi ki evet bu. Burada böyle.
This
Evet, bu gördüğünüzde karanfilmiş arkadaşlar. Benim bildiğim küçük ağaçlarda yetişirdi. Karanfil tarlaları falan ufak olurdu ama demek ki burada böyle oluyor ya da ben yanlış biliyorum.
Hacı Şakir kokuyor.
Oo, çok güzel kokuyor harbiden.
Little bit like jasmine, but this we say ilangi ilangi.
İlang ilang. Bu gördüğünüz yapraklar arkadaşlar şu ağaçtan düşüyormuş.
Ilangi flower.
Ve genellikle Madagaskar'da üretilen versiyonu Fransa'ya ithal olup oradan Chanel altyapısını oluşturuyormuş. Öyle söylüyor ve kokusu gerçekten kokla.
Parfümler, sabunlar.
Evet, ne arasam var.
Bizdeki Hacı Şakir.
Sabun, sabuna.
Çok güzel kokuyor, çok.
Just come over here to see.
Bunu da sürüyorum, hayırlı olsun.
Come over here.
Sürme aşkım her şeyi.
Do.
Mimi nakusubiri wewe njoo.
Do.
We sali tu.
Evet, şimdi bu ağaçtan yaptıkları parfümleri göreceğiz.
Have a seat. He's Mr. Cosmetics.
Mr. Chanel.
Yeah, all of this one you see here, Mr.
Hello brother, what's your name?
Idrisa.
İdrisa, Cihan.
Jihan, yes.
İdris burada ağaçlardaki kozmetik olayından sorumluymuş.
Yes.
Böyle alır köyde bunu parfüme çevirirlermiş bu arkadaşlarımızı.
Cinnamon.
Original
Yes.
Ya öyle parfümden falan
taste.
And this is coffee.
çok anlamam ama o kadar güzel ki.
Yani böyle içerisine alkol
Eh?
This
veya her neyse bir şeyler katılmamış coffee
Raja,
is coffee.
yani.
umefanya nini Raja?
Coffee from the, do you know coffee kahawa?
Umefanya nini Raja?
Coffee iyi değilmiş.
Kahawa.
Ben sevdim hepsini.
This is kahawa
Bak coffee kötü.
and kahawa.
Ağzım mı kokuyor? Ha güzel, bana az sürmüş.
And this one here, they are
Çok güzel ya.
same price. They are 10,000 shilling.
Arkadaş tabii hemen bizi satış bölümüne şu anda aldı. How much you said for one?
10,000 shilling. Same price, yes.
10,000 diyor. İki tanesini 15'e alsak buradan hatıra mı olmuş olur?
Sen bilirsin.
If we buy two, would you make 15,000?
Yes. If you buy two, you'll pay 20, then you choose one for gift.
Yes. No, it's too much for it. It's 20 is too much.
Because, huh?
Evet, İdris sağ olsun bizi kırmadı. İki tanesinde indirim yaptı. Normalde bir tanesini 60 lira dedi. Yani almak istemiyordu pek ama gelmişken bir ticaret olsun dedik çocuğa.
O bu Vicks işte. Aa, çok ağır ya hepsi.
Vicks bizim eczanede daha ucuz ama başka bir şey mi alsak Vicks yerine? <laughs>
Sen bilirsin ama bu orijinal.
E tamam, o zaman orijinalini alalım.
Burada biz hiç geldiğimizden beri plastik poşet görmedik. Hep böyle kartonla veriyorlar. Çok iyi bir şey. Kokular o kadar güzeldi ki. Yani nasıl anlatabilirim bunu size bilmiyorum ama sanki daha önce hiçbir şey koklamamış gibiydim.
Ya bizim gidip piyasada aldığımız parfümlerin gerçekten orijinalinin bu olduğunu hissediyorsun böyle. İçinde o bir koku yok, bir şey yok.
Evet.
Böyle saf haliyle onu kokluyorsun ve çok güzel. Aldık iki tane bakalım İdris'e şey olsun diye, ticaret olsun diye.
İdris Ağa.
İdris oğlu.
<laughs> Devam ediyoruz.
Oo, selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
<laughs>
Amcam ruj sürmüş kendine.
Farklı bir renk olarak o da kendini temsil ediyor burada ya. Bizdeki mandalina'ya benzeyen bir şey var burada. Buna şu anda mandarin diyorlar. Ama büyüdüğü zaman portakal diyorlarmış. Anlamadım. Böyle yeşil kalanı da varmış. Ona sadece mandarin diyorlarmış. Bu bölümü hızlı geçelim. Kafalar karışmasın.
<laughs> Sen yürüdükçe önümde çiçek kokusu açıyor ya.
Canım ben böyleyim ya. Ben senin çiçeğinim. Unutma.
<laughs> Her tarafımıza parfüm sürdük ya.
Ay. Abi Chanel'lerle dolaşıyorum ya. Gideyim Türkiye'de bir hamama atayım şöyle Bağdat Caddesi'nde dolaşayım.
<laughs>
Aha, karabiber.
Evet.
Karabiber?
Karabiber ağaçtan mı büyüyordu ya?
<laughs> Ne bileyim.
Oğlum yemiyorsun değil mi?
Aha.
Aha iyice kararmış, iyice kararmış biber.
Bakayım. Karabiber.
You know, normally there are four types of pepper.
Üzüme bakın.
Aha.
There are green pepper, red pepper, white and black.
Şimdi bu gördüğünüz karabibermiş. 4 renkte oluyormuş. Ben normalde bizim biberler, şimdi kırmızı biber var bizde.
Evet.
Karabiber var.
Evet.
Bunlar diyor ki bir beyaz biberleri varmış.
Tumaliza tunaondoka.
Bir de bir biber daha var dedi, onu unuttum. Ya bizde olmadığı için, ha yeşil biber dedi.
<laughs>
Bizde yeşil biber, karabiberin öyle bir muadili var mı?
Hiç bilmem ben ya.
Yok, iyice karıştı piyasa. Mandalinadan sonra biberlerle de karışıklık devam ediyor.
<laughs>
Sanırım orman derinleştikçe böyle olaylar daha bir komplike hale gelecek. Ama neyse, karabiberimizi aldık, gidiyoruz.
Karibu
What's it?
Karibu.
Karabiber.
Karabiber.
<laughs> Yalandan gülücüğü de kaptık. Bunları topluyorum, atıyorum cebe.
At at.
This.
Aa.
Sezonu olmadığı için ağaçta gösteremiyorlar. Bunun çekirdeğini alıyormuş, kurutuyormuş. Kahverengi olduktan sonra bunu böyle şeyden geçiriyormuş. Ne der o?
Rende.
Rendeden geçirdikten sonra yemeklerde kullandığı bir işte sos mu diyelim ona, toz mu diyelim, o şekilde kullanıyorlarmış.
Çok değişik, baksanıza şuna.
Evet.
Muscat.
Misket mi diyor, ne diyor?
Muskat deniyor.
<laughs>
Bunun tohumunu alamıyoruz herhalde değil mi?
O kadar değil. Ama bak burada da var.
İçlerini toplamışlar hep.
İçleri gitmiş. Alamadık bunun tohumunu.
Şu ana kadar ne topladık? Karabiber aldık. Başka da bir şey alamadık ha.
O kadar. <laughs>
Hani nerede bize tohumlar?
Burada da mango varmış. Buraya nasıl çıkıyorlar?
İşte çıkamamış oraya zaten.
<laughs> Kalmış onlar. <laughs> Aha, muz ağacı.
Şimdi burada göreceğimiz papaya ağacıymış. Biz bundan köyde ekmiştik. Belki eski videolardan hatırlarsınız. Hatta bir minik koyalım şöyle kenarda dursun. Şimdi bu papaya ağacı 4 senede bu hale gelmiş Ebru, bakar mısın? Atıyor galiba ya bizim rehber biraz.
Gelir.
Nimesikia jana kwenye michezo full
Gelir gelir.
Aşkım 4 senede böyle ağaç mı büyür?
moja.
Nasıl, ne kadar büyüyecek?
Timu bora.
4 senede ne bileyim çammam ne kadar büyüse bu kadar
Timu bora.
Ah canım benim, canım benim.
zeytinle gibi. Değil mi? Vay, çok zayıfız. Bitki konusunda çok zayıfız. Öğreniyoruz ama götüreceğiz.
Şuraya bir bakar mısınız? Burada bırak dört, burada seni eksek 2 senede büyürsün.
O da doğru.
<laughs> Burada kına ağacı var. Ben bunu ilk defa duyuyorum. Bizim kınalar neyle yapılıyor bilmiyorum ama burada şöyle yapılıyormuş. Şu gördüğünüz yaprağı alıyorlar. Bunun içerisine limon, sıcak suyu koyuyorlar. Bir güzel karıştırıyorlar. Sonra tenine sürüyorlar. İlk sürdüğünde turuncu, ikinci katı sürersen kırmızı, üçüncü katı sürersen kahverengi, dördüncü katı sürersen siyah kına elde etmiş oluyorsun.
Evet. Şu anda kahve ağacındayız. Kahve çekirdekleri buralardan çıkıyormuş. Bak bunu alıyormuş adam. Bunu buradan kopartıyormuş. Tamam mı? Suda bekletiyormuş biraz. Ondan sonra dışarısındaki o yeşil kabı soyuyormuş. İçinde çıkan ne çıkıyorsa işte ona ne deniyorsa onu alıp şey yapıyormuş. Söyle haşlıyormuş. Yani tavada ya da suda değil dışarıda roast etmek demek neyse işte roast. Fırında da roast. Isıtıyor bir şekilde neyse. Onu ben tam kahve kültürüm zayıf olduğu için bilmiyorum. Ondan sonra o roast işlemini yapmazsa koku gelmezmiş. Roast olduktan sonra da kavurma, evet kavurma.
Kavurma işlemi gibi bir şey mi acaba?
Kavurma işlemini gerçekleştirdikten sonra eziyorlarmış ve çıkan şeyi kahve olarak kullanıyorlarmış içerisinden.
Ve çok güzel kahveleri.
Evet, alalım giderken. Bu kahve konusunu tam anlatamamış olabilirim. Kusura bakmayın. Yanlışsa ben daha çok çünkü ayrancıyım.
<laughs> Kahve yeşil ya, gördünüz mü? Burada çok büyük bir sınavdayız bu arada. Her ağacın önünde ödüm kopuyor. Amca suratımıza böyle bakıyor. Evet, ne bu? Söylesenize. Ne bu? <laughs> Bizim hocam.
Hello. How are you?
Mambo. Bakın bulaşıkları böyle yıkıyorlar. Hakuna Matata. Yemeği de böyle yapıyorlar. Her şey burada. Amcam orada yemek yiyor. Bıdık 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 bıdık. <laughs> Yemek yiyişe bakın, yemek yiyişe. Yemek yiyişe bakın şunun. Heh, hadi. Hadi. Böyle yaşıyorlar arkadaşlar burada. Baksanıza. Vallahi çok güzel. Keşke ben de böyle yaşasam. Bence bir çeşit yaşıyoruz aslında biz de Cihan'la böyle. Değil mi?
Coconut climber.
Evet, şu anda kokonat ağacına tırmanan arkadaşı görüyoruz.
Jambo, hakuna matata. Naweza kule nakuja.
What's your name? What's your name, brother?
My name Mr. Hamis.
Tahmis. Nice to meet you.
Hamis. What is the name?
Cihan.
Ebru.
Okay, hakuna matata.
So, tell us the story, man.
Ke photo, video, hakuna matata.
Yepa.
Dance dance.
Carefully, carefully.
Jambo jambo, picture, hakuna matata, dance dance.
<laughs>
Dansı dansı. Anam nasıl çıkıyor?
You know?
Wow. Woo. <laughs> Yeah.
Woo! Hello!
Yandım ana.
Hakuna matata.
How many meters?
Every day.
Aha. Her gün çıkıyormuş adam.
We mjomba.
Bilmiyor bizim ağaç. Drone kalsa bizim orada neler yaparız.
Njoo vishe.
<laughs>
Njoo vishe.
Oo.
Ay çıkmasın ya.
Habari gani? Nzuri sana.
Bu şarkı söylenmese olmaz.
Eti wageni magharibi.
Evet, ben tırmanırsam turu bedavaya getireceğiz.
Yeah, you have to.
<laughs> Cihan nereye kadar? Yarısı.
Şuraya çıksam
Ha.
Yeah, with soap.
yeter ya.
Yani düşünce ayağını kırmayacak şekilde.
Like that, yes.
Okay.
Then take this.
Daha yere basamıyor.
Yeah, this. Yeah.
Yeah.
Then and this.
Yeah.
Yeah. So when you touch, you do like this.
Aha.
And you go.
So.
You have to jump.
Sol elin aşağıda şekilde.
Aha, ilk önce atlaman gerekiyor diyor.
Yeah.
Aha.
Önce topuk
But your hands, yeah, like that one. Yeah.
So the pressure should be here.
Yes. Yes.
Oo, çıkıyorsun ha.
And singing Jambo.
Jumbo.
Jambo.
Can baba.
Hey, Jambo
Urfa
Na.
bana. Habari gani?
<laughs>
dağlarında.
Yeah.
Asante.
Thank you.
Ağaca tırmaman karşılığı mı geldi bu?
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Asante sana.
Asante.
Vay be, gelen olmuş gidiyor.
Diyorsun.
Bana veda ediyoruz.
Alkışlar. Princess, princess.
Princess, princess of the jungle.
Çok güzel.
<laughs>
Şimdi Cihan'ı süsleyecekler. Ana kral oldu ha.
Aha, kravat. En son lisede takmıştım kravatı.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ring for her. You can for her.
For her, ha. Bu da benim senem.
Ha, dur dur bir dakika bir dakika.
Aa, bizi evlendirdiler ya.
Bize yüzük.
So you made us married.
Yeah.
Come on. <laughs>
Dın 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 dın.
Ah, unachukua mwenyewe.
Sen çek. Can you?
Yeah.
It's recording already. Let me see.
Tayari kusharekodi video.
Yeah.
Rekodi. Sipigi, sipigwe.
Gel gel. Come closer.
Karibu subiri.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Zın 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 zın. Zın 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 zın. Thank you man.
Thank you. Asante sana.
Thank you very much. Asante. Orman kanunlarına göre nikahımızı yeniledikten sonra kaç sene olmuş biz evleneli? 6 sene. Bir 6 sene, 6 sene sonra yenilemiş olduk böyle.
Evet, 6. senemiz.
Türkiye'de ihtiyacı olan arkadaşlar gelsin burada bir güzel yenilesinler. Yüzüğümüz var. Ha, senin de değil mi yüzükler? Her şey çok ucuz. Gelin halledin abi, burada kurtulun.
<laughs>
Evet, son olarak meyve ikramıyla şu anda uğurlanacağız buradan yavaş yavaş.
Ellerimizi yıkıyoruz. Asante.
Ben de yıkayayım.
Ay yüzüğüm gevşedi su görünce Cihan.
Bir şey olmaz. Yenisini alırız. 6 sene sonra buradayız yine. <laughs> We only have orange version of this.
Green orange.
Green orange yani.
Yeah, this is green orange.
Bizde var mı green orange?
You see?
Greyfurt var.
Ha.
No grapefruit. This is green orange.
Bizdeki tatlı portakalın biraz daha içi sertleşmiş hali değil mi?
Ama daha da tatlısı.
Tatlı. This would be very good orange juice.
Yeah, we make it also.
Yeah.
We make it also.
Çok güzel.
Juice from orange.
Şurada arılar doluşmuş.
Mango, banana, ananas, jackfruit,
We didn't.
Mangoya ne dersin? Denemedik geldiğimizden beri.
karpuz.
Aha, you do grow karpuz here.
Karpuz also.
Very little, just to see the difference. Very little piece, yeah.
Okay.
Karpuz deniyoruz bakalım.
Karpuz karpuzdur ya.
Karpuz.
Tanzanya karpuzu nasıl?
Yeah.
Portakal farklı, bu da farklı.
Zanzibar karpuz.
Very little piece, please. Yeah. Yeah, thank you very much.
Asante.
Our karpuz is better. Yes, it's better.
Hello.
Sweeter.
Sweet.
Gördünüz mü? Dünyayı gez, Adana'da karpuzu ye demişler. Böyle bu işler.
<laughs>
Beğenmedin mi?
Bizimkiler daha iyi.
Mangoyu denemedik.
Mango.
Ama ben mangonun, bu yumuşacık mango.
Fresh. Ha.
Belli ki olgunlaşmış. Ben mangonun sert halini çok seviyorum. Kıtır kıtır.
Ben bu haline hasta oldum. Türkiye'de var mı bu?
Bilmiyorum ki.
Bunun çekirdeklerinden alalım.
Ay benim meyvem işte bu.
Lychee.
Liçi.
Yeah, this is.
Ha, bunu olduğu gibi aldın sen. Çekirdeğini ver bana. Çekirdekleri götürelim.
Ben yedim.
Çekirdeği de mi yedin? Vay aç vay.
<laughs>
If you eat, goes up.
You will be. Little, yeah. Yeter değil mi kimse?
Yeter yeter al.
Is enough olan.
Nice.
Ya hadi ver lan. Ver.
<laughs>
Değil mi?
O kadar güzel ki.
Kali kuliko.
Türkiye'de bunu bulamıyorsun.
Kalikuliku geldi.
Kali kuliko.
Kalikuliku.
Maracuya. Mara kuya.
Kuya.
Oh, passion fruit.
Aha, this is we heard a lot. Maybe we try too. I don't know, but
You want to try?
E bakalım hadi.
very, very little again.
Mtajua wenyewe.
Aha.
Allah, bu ne ya?
Bu ne ya?
Aha.
<laughs>
Aha, bu ne ya?
Bu ne ya?
Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne ya? You can eat everything.
Ay, o ne ya?
Bu ne ya?
<laughs>
Ekşi but good. Sour but good. Yeah. Güzel.
Sour, but it's nice.
Yeah.
Good.
Ben yiyemeyecek gibiyim ya.
Shamaliza.
Yani sanki bu ne ya?
Bu ne ya? Yeah.
Sanki
Afrika dediğin en ekşi şey olacak ama yine de kendi içinde bir tatlılığı var.
African Zanzibar passion fruit. It's bu ne ya?
Bu ne ya? <laughs> Nasıl? İlk bir ekşi vuruyor şöyle diline ama sonra
yani çok bir tadı yok gibi ama.
yani.
Bakın burada da böyle baharatlar satılıyor. Her çeşit baharat var.
Evet, gördüğümüz kahve demin biraz önce gördüğümüz ağacın ürünü oluyormuş. How much this is?
The $2 or 4,000 shillings.
4000 24 lira çok söylüyor.
Bende bir tane vardı bundan. İkinci elciden almıştım 5 liraya. <laughs> Ya yırtıldı, 3-5 sene falan giydim. Şimdi burada 200 lira diyor, çok geldi. Ama almayı çok isterim.
Nasıl geçti günün?
Çok güzel geçti ya. Çok güzeldi.
Öneriyor musun Zanzibar'a gelenlere bu tarla turunu?
Kesinlikle kesinlikle öneriyorum. Çok güzel. Kesinlikle gelin görün bu kokuları, bu tatları başka yerde bulamazsınız bence.
Bence de. Görülesi, gelip deneyimlenesi bir yer.
Ve de böyle yüzükleri ve de böyle taçları.
Tabii yeniden evlilik de var.
<laughs>
<laughs>
Vanilya bir şey var bana.
<laughs> 3, 2, 1. Burada bizim rehberle bayağı papaz oluyorduk şimdi.
Sitaki kula mimi usilete.
Burada bu vanilya bundan yapılıyor diyor. Vanilya ağacı değil diyor. Vanilyanın kendisi bundan yapılmıyor. Tatlandırıcı olarak kullanılıyor diyor. Bu vanilya konusunu geçiyoruz. Bilenler yorumlarda yazsın ya.
Bence biz buna ne diyelim biliyor musun?
Ne diye?
Vanilya fasulyesi.
Ha ya, vanilya fasulyesi diyelim geçelim ha.
Evet.
Tamam yeter ya.